Gel Dilber gel.
Oo, <laughs> nereye böyle ya? Azem, böyle iki dirhem bir çitlenbik. <laughs>
Çitlenmek yemeğe gidiyorum.
Ha, ha, öyle mi?
Öyle.
E, Ciddi bir şey demek ki böyle giyindiğine göre.
Çok ciddi bir şey.
Ha. Kiminle acaba? Yani <laughs> sorması şey olmazsa.
Çocuklarla gidiyoruz yemeğe.
Ha, öyle mi? E, niye giyindin böyle o zaman?
Ne bileyim içimden geldi. Yıllar sonra ilk defa üçümüz yemeğe gidiyoruz ailece.
Ha, tabii. Aile şeysi yani.
Hı hı. Sen çalışmıyor musun bugün?
Haftada bir gün çalışmıyoruz ya.
Ha, anladım. Özgür ikna olmuşa benziyor yemeğe geldiğine göre.
Ne diyorsun ya? <laughs> E, iyi, iyi o zaman. Çocuklara benden selam söyle.
Sen de gel istersen.
Yok ya, benim ne işim var <laughs> şeyin aile yemeğinde.
Sen de benim ailemin bir parçasısın.
Öyle miyim gerçekten?
Öylesin tabii ki.
Hmm. Ama ben davetli değilim ki yani.
O zaman şimdi senin davetiyeni veriyorum bir öpücükle. Dilber Hanım, bizimle yemeğe teşrif eder misiniz?
Çok naziksiniz Azem Bey. Çok mersi.
İyi hadi o zaman.
Ama bir, bir, bir dakika, sen böyle giyindin ama benim de giyinmem lazım.
Lazımsa git giyin. Aşağıda bekliyorum seni.
Azem, bu gece bizim hayatımızın en güzel gecelerinden biri olacak. Farkındasın değil mi?
Evet, çok heyecanlıyım. İyi hadi o zaman, hadi gel.
Tamam. Üç dakikaya buradayım. Hemen geliyorum.
Aşağıda aşağıda.
Tamam. Aha, aşağı tamam tamam tamam. Yıldız. Kanka. Hadi.
Lan dur geliyorum, ne o? Ne?
Kanka, aile yemeğine ne giyilir çabuk söyle çabuk. Hangi aile? Azem, ben, çocuklar yemeğe gidiyoruz hadi. Ne diyorsun kanka? Ya o takım elbise giymiş böyle. Benim de bir şey giymem lazım yani.
Hanım hanımcık bir şey giymen lazım.
Ha. Benim öyle bir şeyim yok ki ya. Hmm. Bir üç dakikam var. Hadi hadi hadi.
Telaş etme, tamam tamam bir dur.
Ay, şu mu?
Şimdi
Azem. Azem.
Ben de karpuz aldım sizin için. Parasına bakmadan.
Azem'i gördün mü?
Hoca mı? Bilmem. Niye?
E burada buluşacaktık, bana hemen gel dedi işte, iki dakikada hazırlandı, o da beni burada bekleyecekti. Araba... Azem nerede? Ciddi bir şey demek ki öyle giyindiğine göre.
Yıllar sonra ilk defa üçümüz yemeğe gidiyoruz ailece. Sen de gel istersen.
Yok ya, benim ne işim var şeyin aile yemeğinde.
Sen de benim ailemin bir parçasısın.
Azem, bu gece bizim hayatımızın en güzel gecelerinden biri olacak, farkındasın değil mi?
Evet, ben de çok heyecanlıyım.
Tam yakalayacakken kaçan bir tren, tam binecekken uzaklaşan bir gemi, kara kalemle yazılmış belli bazılarımızın kaderi. Neylersin? Hep hazan bu beldenin iklimi. Neylersin? Hayata pamuk ipliğiyle iliştirilmiş şu bizim inci taneleri.